Forza TV.
Sarı kart görüyor burada Okan. Peşinden Celil'le geliyor Samsunspor kale ağzına. İlhan mükemmel vuruyor. Ve gol geliyor 28. dakika. Celil'le İlhan'ın yarattıkları gerçekten çok güzel bir gol. Sinan Cem Tosyalı geliyor ve pozisyonu izliyorsunuz. Çok kritik bir an. Penaltı kararı. Sonra Alın Bukler ve top filelerde. Sinan 1-1 yapıyor durumu. Çok ilginç bir gol. Tümer'in pası, Serkan aşırıyor, top filelere gidiyor. Durum yeniden Samsunspor lehine oluyor. Dakika 45. 2-1 Samsunspor önde. İşte Şenol bir anlık gecikmesi Serkan gibi bir golcü affetmiyor. Vidolov yükleniyor. Vidolov ara pası. Çaprazda gol durumu ortaya dönüyor ve beraberlik golü Murat'tan geliyor. Dakika 76. Bursaspor yeniden beraberliği yakalıyor. İşte ortaya dönen top. Peşinden İlhan'ın atağı. Ortaya geliyor bir kafa. Yine Serkan. Dakika 90. Maçın skoru ortaya çıkıyor. Gerçekten ikilinin yarattığı bir başka gol ve maç 3-2 Samsunspor lehine bitiyor.
İyi oynadık. Kazanacağımıza inanıyorduk bu. Son dakikada geldi gol. Sevinçliyiz. Başka diyecek bir şey yok.
Bursa'dan daha üstün oynadık. Çok gol pozisyonuna girdik. Fakat bunları değerlendiremedik. Değerlendirseydik daha farklı olacaktı.
0 puandan 21 puana gelmemiz bizi mutlu etti. Bursa gibi bir ekipte evinden 3 puan almamız da ayrıyeten tabii ki gene sevinçli.
Çıkışınız devam edecek herhalde.
İnşallah temenni ederiz. Devre arası var. Ben tüm futbolcularımı kutluyorum.